Ben önce Arda Turan'a yapılan ithamlarla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Bence hayatta saygınlık en önemli kavram olmalı insanlar için. Herhalde öyledir birçok kişi için diye düşünüyorum. Hem insan ilişkilerinde, yakın çevrenizde, iş hayatınızda saygınlık kavramı en önemli kavram olmalıdır. Ama ne yazık ki geçtiğimiz haftadan bu yana görüyorum ki birçok önemli medya kuruluşunda üst seviyelerde, makamlarda görev almış insanlar, futbolcu olarak üst düzeyde forma giymiş eski futbolcular neler söylediler neler. İnanılır gibi değil, inanmak istemedim. Çok şaşırdım, çok üzüldüm. Ya bilmiyorum, birkaç etkileşim uğruna, popülizm uğruna bunları yapmaya değer mi? Empati yapmak lazım diye düşünüyorum. İnsanlar, ben hatta sana şöyle bir şey anlatayım. Hepimizin yakın çevresinde spor dünyasının içinde olmayan taraftar olarak dostlarımız var. Bu tür konuları hep sormuyorlar bizleri gördükleri, soruyorlar. Ya bu böyle mi, hep böyle söylüyorlar ya falan diyorlar. Benim direkt olarak şunu söylüyorum ben o kişilere. Sen olsan yapar mısın diyorum. Ben yapmam diyor. E sen yapmazsan ona nasıl söylüyorsun ki? Ya sen tanımadığın insanı nasıl itham ediyorsun? Nasıl bu kadar kolay bir şekilde karalayabiliyorsunuz ya insanları? Bu kadar kolay mı bu gerçekten? Ben yapmam. O yapar mı? O yapar. Neden? Nereden biliyorsun? Nasıl bir haksızlık bu ya? Bazen hakikaten böyle buraya kadar geliyor bazı şeyler. Söylemek istiyorsun. Zor tutuyorsun. Popülizm uğruna insanlar saygınlığını kaybediyor ya. Bence saygınlık hayatta her şeyden daha önemlidir. Paradan, etkileşimden, reytingden, her şeyden daha önemlidir. Dışarı çıktığınızda göğsünüzü gere gere insanların içinde yürüyebiliyor musunuz? Herkese selamlaşabiliyor musunuz? Bence bunlar çok daha önemli. Ben çok üzüldüm, çok şaşırdım. Umarım herkes bu konuda gerekli öz eleştiri yapar diye düşünüyorum.